Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok lezzetli, yumuşacık bir pasta tarifiyle karşınızdayım. Çok zarif, tadına doyamayacağınız nefis bir pasta tarifidir. Eminim siz de favorilerinize ekleyeceksiniz. Dilerseniz tarifimize geçelim. Sos tenceremize yüz gram yağ ve üç yemek kaşığı bal ekleyip kısık ateşte yağımızın erimesini bekleyelim. Yağ fark etmez, e, margarin de olur, tereyağı da olur. Ben margarin kullandım. Siz dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağı gezdirerek erimesine özen gösterelim ki, e, yağ balla güzelce karışsın ve balın yanmamasına, e, yardımcı olsun. Balı yakmamaya çalışalım. Yağımız tamamen eridikten sonra üzerine karbonat ekliyoruz ve hızlıca karıştırmaya özen gösterelim, e, ki köpürüp taşmasın. E, karışım köpürmeye başladı mı hemen ocağın altını kapatıyoruz. Karışımımızı kenarda bekletelim. Hem o arada güzelce soğumuş olur. Şimdi, e, ayrı bir kap alalım ve kabımızın içine üç yumurta ilave edelim. bir su bardağı şeker tozu ilave edelim ve tel çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Bir elimizle yumurtanı karıştırmaya devam edelim. Diğer elimizle bal yağ karışımımızı yumurtanın üstüne ekleyelim ve yine güzelce karıştırmaya devam edelim. Karışımımızın üzerine üç dolu yemek kaşığı yoğurt ilave edip yine güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Ardından üzerine dört su bardağı dolusu un ekleyelim. bir, iki, üç ve sonuncu olarak dört. Güzelce karıştıralım. Tezgahımıza un ilave edip hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım.
Hamurumuzun üzerine de un ilave edelim ve hamurumuzu güzelce toparlamaya çalışalım. Ben e, ilave ettiğim unun miktarını da e, söyleyeceğim. Ne kadar un e, kullandığımı da söyleyeceğim toplamda. Hamurumuzun kıvamı ele yapışacak bir e, kıvamda olacak. E, çok da un ilave edip sert hamur elde etmeyelim. Hamurumuzu toparladık. E, toplamda benim unun kalitesine göre bir buçuk su bardağı un gitti e, hamurun toparlanması için. Sizin un kalitenize göre bir su bardağı da olabilir bu. E, bir buçuk su bardağı da olabilir. Hamurumuzu böyle şekillendirip on iki eşit parçaya böleceğiz. Bezelerimizi unladığımız tabağa alalım. Kolay açabilmemiz için üzerini streç filmle kapatıp otuz dakika dinlendirelim. Hamurumuz dinlensin. Biz orada kremamızı hazırlayalım. Kremamız için tenceremize bir buçuk su bardağı şeker tozu, dört yemek kaşığı nişasta ilave edip güzelce karıştıralım. Üzerine bir yumurta ilave edip yine güzelce karıştıralım. Karışımımızın üzerine dört su bardağı süt ilave ediyoruz. Bir dakika kadar karıştırıp ocağımıza alalım. Kremamız kaynamaya başladı. iki dakika daha kaynatıp altını kapatalım. Kremamızı ocaktan aldık. Üzerine yüz gram margarin ilave ediyorum. Ve bir paket şekerli vanilin ilave edip karıştıracağız. Yağ zaten kremanın sıcağında eriyecek.
Kremamız hazır. Ee, kremamızı çabuk soğuması için ayrı bir kaba alalım. Üzerine streç filmle her tarafına gelecek şekilde kapatalım. Ufacık bir yerden bile hava geçmesin. Yoksa kremamızın yüzü kabuk bağlayacaktır. Bezemizin her tarafına gelecek şekilde altlı üstlü unlayalım ve merdane yardımıyla ince şekilde açalım. Açtığımız hamuru yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alalım ve üzerinde çatal yardımıyla birkaç tane delik açalım. Önceden e, ısıttığımız yüz seksen derece fırında üç maksimum dört dakika hafif kızarana kadar e, pişirelim. Hamur zaten çok ince, fazla pişirip kurutmamıza gerek yok. Bu şekilde hafif kızarmış, yumuşacık bir kat elde ediyoruz. Katların hepsini tek tek yirmi beş santimlik kalıp yardımı ile dıştan güzel bir şekilde keselim. Kalıbınız yoksa bu işlemi tabak, tencere kapağı yardımıyla da edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde hepsini kestim. Gördüğünüz gibi yumuşacık, esnek katlar elde ettim. Kenarlarını fırın tepsisine alıp biraz daha koyulaşıncaya kadar kızartalım. Evet arkadaşlar, kremamız soğudu ve böyle güzel bir kıvam aldı. Katlarımızı kremalama aşamasına geldik. İlk önce standin ortasını hafif kremaladım. İlk katı kremanın üzerinden koydum. Bir miktar krema alıp her tarafına gelecek şekilde güzelce yayalım. Bu işlemi katlar bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde sonuncu katımızı da ilave ettik ve e, pastamızı kalıbımızdan ayıralım. Artan kremayla da pastanın her tarafını kremalayalım.
Az önce söylediğim gibi çıkardığımız kenarlarını fırında biraz daha koyulaşıncaya kadar kızarttık. Robottan geçirerek un gibi ettim. Siz bu işlemi ellerinizle de edebilirsiniz. Pastamızın her tarafına gelecek şekilde güzelce kaplıyoruz. Evet, pastamız hazır oldu. Ben pastamızı bir gün dinlendirdikten sonra kesip servis edeceğim ve o aşamanda sizler için çekeceğim. Bir gün sonra pastamızı kesiyorum ve yumuşaklığını söylememe gerek yok, göz önünde. Bir şey söylememe gerek yok. Pasta göz önünde. Şimdi pastamızın kıvamını göstereceğim size.